Dükkana gelen Türkler benim Türk olduğumu hiç bilmiyor, ben söylemiyorum da. Ama ilginç olaylar oluyor. Bir tane müşteri vardı. Standart bakım yaptık. Aradan bir 4-5 gün sonra geri geldi. Ya dedi, ben dedi motorumu dedi işte dedi, servisten 2 gün sonra dedi kaza yaptım dedi. Kazayı da kayda aldı dedi. GoPro'm vardı takılıydı dedi şeyde. Ondan sonra ben dedi freni sıkmışsın. Ondan dolayı dedim ABS yok. Ön teker dedim kitlemiş o tam zıplama esnasında. Yanında da bir Türk arkadaşı var. Oğlum diyor, söyle diyor, senin yüzünden oldu de diyor. Motoru bedava yapacaksın diyor. Yoksa dava açarım, şikayet ederim ve korkut biraz diyor. Motor sahibi de biraz mahcup bir çocuk. O da İngilizce bana diyor ya acaba sizden kaynaklı mı oldu diyor. Ya biz senin tekerinle freninle ilgili bir şey yapmadık diyor. Sen videodan da gözüküyor işte basmışsın diyor. Söyle şerefsiz ödesin parasını diyor. Ben tabii orada sesimi çıkarmadım. <laughs> Orada bir iki küfür daha etti çocuk dedi yere. Ondan sonra gittiler.
Bu videoyu mutlaka yorum yazsın.
Gelsin tekrardan bir konuşalım onunla.
Ya da bir özür dilesin artık.
O Ettiği küfürleri bir hatırlatırım ona. Bir gelsin de onu unutmadım da.